Başkan Daniel Ortega'yı eleştirenlere yönelik baskıların arttığı bir dönemde vatana ihanet ve asılsız haberlerin yayıldığı iddiasıyla dört Katolik rahip on yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Başkan Daniel Ortega'yı eleştirenlere yönelik baskıların arttığı bir dönemde vatana ihanet ve asılsız haberlerin yayıldığı iddiasıyla dört Katolik rahip on yıl hapis cezasına çarptırıldı. İlahiyat eğitimi alan iki Katolik öğrenci de aynı suçlamalarla on yıl hapis cezasına çarptırıldı. altı kişi Ağustos ayında tutuklanan Episkopos Rolando Alvarez liderliğindeki Matagalpa Episkoposluğuna bağlı. Episkopos Alvarez yargılanmayı beklerken ev hapsine alındı. Katolik bir televizyon kanalının kameramanı da on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Nikaragua İnsan Hakları Merkezi Twitter'da yaptığı paylaşımda insan haklarının ihlal edildiğini belirterek yaşananları kınadı. Ayrıca tutuklananlardan derhal serbest bırakılması çağrısında bulunuldu. İnsan hakları grupları Başkan Ortega'yı iki bin on sekizde başlayan protestoların ardından Katolik liderleri hedef almakla suçladı. Ortega, üç yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği olaylar sırasında protestocularla arabuluculuk yapan liderleri yönetimi devirmeye çalışmakla suçladı. Ortega hükümeti Katolik rahibeleri ve müjdecileri sınır dışı etti. Katolik radyo ve televizyon kanallarını kapattı, onlarca rahibi tutukladı. Hafta sonu kırsal bölgedeki bir Katolik rahip de benzer suçlamalarla tutuklandı.